Merhaba arkadaşlar, kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün ee, ad, e, başlıktan da gördüğünüz gibi AdBlock kurmayı göstereceğim. Yani arkadaşlar ilk videom olduğu için biraz şey heyecanlıyım arkadaşlar gerçekten de. Evet, videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi AdBlock size ne işe yaradığını hemen ben kısaca anlatayım. Bakın arkadaşlar, gelelim mesela YouTube'a. YouTube çok fazla bir şekilde reklam gösterdiği için hemen direkt oradan örnek veriyorum. Mesela arkadaşlar gördünüz mü? Bakın burada bir tane reklam var. Ve videoların içinde de çok fazla bir şekilde reklam var arkadaşlar. Yani o yüzden hatta arkadaşlar size direkt reklam ne kadar fazla olduğunu göstereyim.
Efendim hayırlı olsun.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Bağımsız ekspertiz.
Direkt Autoplus'ın bir tane reklamı çıktı. O yüzden arkadaşlar ben bu reklamları görmek istemiyorum diyorsanız tam bu video size göre. Ee, şimdi e, bu şeye kurmaya geçelim arkadaşlar. AdBlock kurmaya geçelim. Şimdi ben size videonun açıklama kısmında iki tane link vereceğim. Ya da yorumlara sabitlerim büyük bir ihtimalle. Ee, iki tane link vereceğim. AdBlock diyecek. Link bir, link iki diyecek arkadaşlar. Link bir tıklayalım arkadaşlar link bire. Siz tıklayacaksınız. Ben şu an yapıştır, yapıştırdığım için tıklıyorum buna. Enter tıkladım, gittim. Devam et diyelim. Kapatalım bu sekmeyi. Bakın arkadaşlar burada izin ver dedik. Burada bildirimler engellendi. Gördünüz mü? Burada bildirimler engellendi. Ve bu sekmeyi açtı arkadaşlar. AdBlock gördüğünüz gibi en iyi reklam engelleyici kuruldu arkadaşlar. Evet. Şimdi ee, link ikiye tıklayalım arkadaşlar. Çünkü link bir açılmazsa ama link bir kesin bir şekilde açılacağı için link ikiye de tıklayalım. Link iki açılır. Kesin bir şekilde açılır arkadaşlar. Link bir açılmazsa link iki kesin açılır. Yani açılmama şeyi yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Geçenki seferde e, bildirime izin ver der derse yine izin ver dersiniz. Sol üstte engelli çıkar arkadaşlar. Bende çıkmadı ama sizde çıkabilir, bilmiyorum. Engelle çıkarsa engelleyin arkadaşlar. Gelmez yani, bildirim gelmesin yani. Neden gelsin ki? Evet. Uzant ekle diyoruz. Denetleniyor. Burada biraz bekleyeceğiz. İndiriyor. Evet arkadaşlar, bu kurulurken siz de bir videoyu aşağı kaydırıp bir beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet. Hmm. Kuruluyor, kuruluyor, kuruluyor. Bitti. Evet, tamamdır. Bittiğine göre kapatalım bu sayfayı. Bu sayfayı da kapatalım. Evet arkadaşlar, şöyle küçük bir yerde göstermek için şurada arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz. Buna tıklayınca direkt burada gözüküyor zaten. Tıkladım gitti, gördünüz mü? Bu mavi oldu mu burada gözüküyor size.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun işlevi direkt bakın arkadaşlar, direkt YouTube'a giriyorum. Bakın burada bir tane reklam vardı değil mi geçen seferinde? Bakın yok. Ve videoların hiçbir tanesi reklam yok arkadaşlar artık. Bakın arkadaşlar, girdiğim gibi dört tane reklam engelledi bile. Çok fazla reklam olduğunu söylemiştim zaten.
Lamborghini
Bak ben senin en son Who's Your
Mesela arkadaşlar ee, geçen seferinde Otoplus reklamı çıkmıştı. Ancak şimdi çıkmadı mesela arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bu kadar güzel bir eklenti arkadaşlar. Ben çok severek kullanıyorum. Ee, bu kadardı. Size daha başka ne gösterebileceğim? Hiçbir yerde gösteremem arkadaşlar. Bunun hepsi şey yani reklamsız şeyler. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu benim ilk videom. Yani hatalarım olduysa şimdiden özür diliyorum. Ee, yani fazla edit falan bilmiyorum arkadaşlar ama yapmaya çalışırım yine. Güzel bir şeyler. Evet, bu kadardı. Ha, e, bu arada yapamazsınız arkadaşlar. Bana Instagram'dan, Instagram'ın açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar Instagram'ımı. Oradan ulaşırsınız arkadaşlar. Den yapmaya çalışırız. Yaparız yani. Büyük bir ihtimal yaparız da. Ee, Instagram'dan ulaşırsınız. Kesin bir şekilde yaparız arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.